Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle koyu zümrüt tonunda güzel Cenk marka bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel kolay bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyalamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim. Biraz netleştirelim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda veya Oya Hanım tığlama yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Orada daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı anlatmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 15 numara böyle koyu yeşil tonunda ip kullandım. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerine çiçekleri için de Altın Başak 512 numara böyle sütlü kahve tonu ipim var. Yanında da Altın Başak, şöyle göstereyim, 639 numara böyle tarçın tonu diyelim bir ipim var. Oyamı bugün 22 numara tığ kullanarak yapacağım ben ama dileyenler 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirler. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Çimenim için koyu yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Yazmanızı iki zincirle tığladıysanız anlattığım sayılara göre yaptığınızda benimkiyle aynı şekilde örneği çıkartırsınız. Hemen geldik. Tığ battının altından sık iğne yaparak ipimi tutturdum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir çektim. 15 tane zincirimle 1, 2, 3, 4 tane tığ battı atlatıp 5. tığ battının altından ipimi tutturuyorum. Şöyle bir genişlik oluyor arkadaşlar, göstereyim. Hemen burada 1, 2 zincir çektim. Yandaki tığ battının altından giriyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Aynı tığ battıya tekrar döndüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeniden 12 zincir daha çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine aynı tığ battının altından tutturdum. Yani bu tığ battının altında 12 zincir çekerek yaptığım iki tane küçük kulakçık oluyor. Şimdi buradan bir tane zincir çektim. Yandaki tığ battının altından giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincirimi çektim. Sayıyorum tığ battıda 1, 2, 3, 4, 4 tane atladım. 5.'nin altından giriyorum.
İpimi tutturdum. Üstüne 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battının altından giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı tığ battının altından 12 zincirimi tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yine aynı tığ battının altından tutturuyorum. Üstüne bu sefer bir zincir çekip yandaki tığ battıya geçiyorum. Tekrar burada 15 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zincir. Yine sayalım tığ battığımızdan. 1, 2, 3, 4, 5'incinin altından giriyorum. Üstüne hemen 2 tane zincirimi çektim. Yandaki tığ battının altından sık iğnemi yaptım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincirimi çektim. Geri döndüm. Tığ battının altından ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincirimi çektim. Yine geri döndüm. Aynı tığ battıya iki kulak yaparak böyle devam ediyoruz. Şöyle oluyor zincir düzeni arkadaşlar. Çimenimiz bu şekilde. Ben şimdi hızlı bir şekilde bu çimeni biraz arttırayım. Sonra çiçeklerimizin yapımı için birlikte devam edelim. Ben oyamın çimenini birazcık arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Zaten 1 saatte 2 saatte bitebilecek bir çimen. Sadece zincir çekerek yapıldı. Şimdi çiçeğimizin yapımıyla devam edelim. Çiçeğimi yaparken önce tarçın rengi ipimi kullanacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Şimdi geldik İlk çiçek yuvamıza. Şu iki tane kulakçık yaptığımız yere çiçek yuvası olarak kullanacağız ama oyamızın ters tarafından başlıyoruz. Ters tarafta birinci kulaktan ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geldim yandaki kulakçığıma. Sık iğne ile buradan böyle tutturdum. Şöyle oldu. Üstüne bir tane zincir çektim. Düz yönünü döndüm. Düz tarafta zincirimin altından sık iğne ile girdim. Birinci ilmeğim. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Üçüncü ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden 4, 5, 6, 6 tane ilmek bu şekilde yaptım. Şimdi ikişer ikişer bu ilmeklerimi geriye doğru alacağım.
Bu şekilde oldu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen ilmeğimi zincirimin dibindeki yuvadan tutturdum. Şöyle yuvayı da göstereyim size. Yaparken daha net fark edersiniz. Yanındaki yuvadan girdim, ipimi tuttum, ilmeğimi çıkardım. Yanındaki yuvadan girdim, ipimi tuttum, ilmeğimi çıkardım. Şu anda 3 tane oldu. Yanındaki yuvadan giriyorum, ipimi tuttum, ilmeğimi çıkardım. En son yuvamız biraz kapalı duruyor. Burayı ihmal etmeyin, yoksa sayısı denk düşmez. Bu şekilde 6 tane ilmekle başlamıştım. Şimdi 5 tane ilmeğim var. Biraz daha netleştireyim. Şimdi 5 ilmeğim var. Aynı işlemi 5 ilmek için yapıyorum. İkişer ikişer geriye alacağım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan sık iğne ile kirpiğimi kapattım. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü şöyle oldu. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Şimdi şöyle oldu. 6 başladık. 5'e düştük. 4'e düştük. Bu sırada artık 3 ilmek yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Hemen yanımdaki yuvadan kapattım kirpiğimi. Yanındaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. İkinci ilmeğim oldu. Kapalı duran ilmeğimi de kapalı duran yuvamdan da giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. 3 oldu. Yine 2 2 topluyorum geriye doğru. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibimizdeki yuvadan kirpiğimi düğümledim. Sadece kapalı olan yuvam kaldı. Oradan giriyorum, ilmeğimi çıkardım. 2 ilmek oldu tığımın ucunda. 2 ilmeğimi birden topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine yanımdaki ilmekten, yanımdaki yuvadan ilmeğimi kapattım. Bu şekilde bir tarafın kirpiğini tamamlamış olduk. Şimdi buradan geri dönüşe geçiyoruz. Geri dönüş olduğu için şu anda bulunduğumuz yuvaya 2 kirpik yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yuvayı kapatıyorum. Yandaki yuvaya zincir çekmeden sık iğne yapıp geçeceğim. Bana daha çok Instagram'dan gelen nasıl olmuş benimkinde bir sorun var diyenler de hep burayı 5 zincir çekip kirpik yaparak geçmiş oluyorlar ve çok sık bir görüntü veriyor. Buna dikkat edin. Buraya sık iğnemizi yaptık. Yandaki yuvaya yine sık iğne ile giriyoruz. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya sık iğne yaparak giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Aynı yuvadan kirpiğimi düğümledim. Bir alttaki yuvaya geçiyorum.
5 tane zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. En son arkadaşlar şöyle göstereyim. Düzensiz bir görüntü var fark ettiyseniz. Bir kısmında zincir görünüyor. Biraz yana doğru kaymış gibi görünüyor. En son buradan çıkarken de şuradaki yaptığım sık iğnemin önünden girdim. Sık iğnemi buraya yaptım. Böylece tam ortalamış olduk örneğimizi. Şöyle göstereyim. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Buradan tutturduğumuzda o yana kayma durumu kalmıyor. Şöyle oldu. Aralarda da ince zincirimiz var. Zincir olan bölümler ütülendikten sonra daha iyi görünecek. Ben şimdi diğer salkımlarımı da yapayım. Sonra size ütülenmiş halini göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Şöyle göstereyim örneğimi. Bence çok güzel oldu. Alt kısmı yaparken zincir gittiği için biraz düzensiz görünüyor ama ütülendikten sonra bu şekilde bir görüntü veriyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Bence çok güzel oldu. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.